Bir turbojet motorun ateşlemesini gerçekleştirdik. Ee, bu motorlar orta menzilli gemi savar füzelerinde e, kullanılmak üzere tasarlandılar ama birçok farklı platformda da kullanılabilecekler. E, biliyorsunuz T E I'de daha önce Gökbey helikopterimizin motorunun çekirdeğini yine ateşlemiştik. Burada geliştirilen motor tabii ki Türkiye'nin e, savunma sanayi açısından oldukça önemli bir gelişme. T J üç yüz oldukça küçük, e, çap olarak küçük olmasına rağmen oldukça önemli bir itki, bin üç yüz Newton itki verebilen, yani yaklaşık dört yüz beygire yakın güç üretebilen, e, bir motor. Bu motor dediğimiz gibi, e, başlangıçta orta menzilli gemi savar füzelerinde kullanılmak üzere tasarlansa da birçok platformda, e, kullanılabilecek.